Emredersiniz komutanım.
Estağfurullah komutanım da iş icabı. Yani. Hayır yani böyle komut vermezsek nasıl çekeceğiz biz bu filmi?
Hadi hadi uzatma. Çabuk çekeceksen çek şu filmi. Allah Allah.
Hadi seni bekliyoruz hadi.
Vallahi ben yoruldum ya.
Bak Seyfi bu kaçıncı oluyor ama ha.
Başlayacağım şimdi filmine ha. Duramıyorum lan ayakta.
Orada oturup çekmek kolay. Oh ne güzel.
Olmuyor işte öyle öyle olmuyor. Sizin yerinize odun oynatsam daha iyi yani. Ya bak bu sahnede güç var, savaş var, inanmışlık var. Duygu çıkmıyor, duygu çıkmıyor. Hayır, komutanım yani siz de lütfen öyle overacting yapmayın yani. Buyur. O neymiş öyle be? Hayır yani oyunculuğunuz abartılı. Siz askerlere destek veren bir komutansınız. Hitler değilsiniz ki lütfen. Jumbo sen de kamerayı oynama.
Seyfi Bey. Bakınız bu Jumbo benden rol çalıyor.
Başrol benim oğlum. Zoruna mı gitti?
Hadi oradan be. Seyficiğim. Beni şöyle boydan alıyorsun değil mi?
Öyle şişman çıkarsın abi, ben sana söyleyeyim.
Ferit. Bir daha yap bakayım. Vay be. Oğlum, kamera seni seviyor.
Yönetmenim şöyle profil mi durayım daha iyi yoksa böyle birden aynı anda başımı mı çevireyim?
Oo Seyfi bak torpil var ha. Başrol benim abiciğim.
Hayır benim ya. Senin sahnelerin belli.
Hadi oradan lan.
Ya çekilin be.
Alo! Geçin yerinize be. Sen de çekeceksen çek şunu artık hadi.
Action! Emredersiniz komutanım. Yalnız komutanım şöyle ufak bir ara vermek istiyorum. Bir düşüneyim.
Manyak herifler. Ne yaparsan yap be. Ahmet Başçavuş'um. Komuta sende.
Emredersiniz komutanım.
Evet, ara verdik çocuklar. Ya Suzi, git şu Hamza'yı çağır. Ben bu senaryoda revizyon istiyorum.
Tamam.
Ne istiyormuş yine?
Aman boş ver. Senaryoyu kurcalayacak.
Ya kollarım koptu bunu taşımaktan. Sessiz film çeksek, aralara yazı girsek olmaz mı?
Ya asıl ışık rezalet. Bulut geliyor, ışık gidecek diyorum.
Oo, sen de buluttan nem kapıyorsun Fato. Hem sen de senin görüntülerin fülü.
Ya bak teknik ekipte gerginlik istemiyorum.
Evet, nedir babacan? Kardeşim bir rahat bırakmadınız ha. Yine mi sıkıştınız? Ha?
Ya Hamza, şimdi bak bu finali değiştirmeni istemedim mi ben? Ya burada herkes ölüyor.
Evet, fakat ölüş var, ölüş var. Bak burada kahramanca ölüyorlar oğlum. Bak, bak diyor ki şehit düşerler, şehit düşüyor, şehit düşmüş.
Ya tamam da ben böyle bir klişe bir final istemiyorum. Ya şimdi ben öyle bir şey istiyorum ki böyle Böyle mutlu son olsun.
Ha, en sevdiğim son mutlu son.
Değil mi?
Güzel. Bak şimdi, dur bakayım, dur bakayım. Konuşun. Ha, bak şimdi finalde şimdi bizimkilerin çektiği film çok güzel olur bir kere. Ve Paşa da yani general de oyunculardan Karizma Hamza isimli karaktere en iyi senarist madalyasını verir. İşte en mutlu son, çok mutlu son, süper son.
Ya hadi tamam tamam abartma öyle hemen.
Şş, bana bak Sinyorcan. Vallahi sen bu senaryoyu öyle kafana göre karışamazsın yemin ediyorum. Öyle tuluat yapma. Karışma senaryoyu.
Ya karışırım tabii. Burada yönetmen benim. Burada benim sözüm geçer.
Bana bak. Gelirsem oraya kimin sözü geçer görürsün ha. Herkes yerine. Sen de çekeceksen çabuk çek şu filmi. Hadi geç yerine.
Emredersiniz komutanım. Arkadaşlar hemen toparlanalım. Öğle yemeğinden önce bir sahne daha çekmemiz lazım. Hadi çabuk ol.
Ses akıyor.
Action!
Asker var, Türk asker var, Türk asker var.